Başkan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun yeni yerleşkesinin açılışını gerçekleştirdi. Burada emperyalist ülkelerin sömürgecilik hayallerine değinen Erdoğan, fare çuvalı teorisini anlattı. Alevi, Sünni, Kürt, Türk denilerek toplumumuz birbirine düşman edildi dedi.
Şimdi sizlere belki birilerinin kafalarına dank eder umuduyla fare çuvalı teorisi adıyla bilinen bir hikayeyi hatırlatmak istiyorum.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da Atatürk'ü anma programında konuştu. Emperyalist ülkelerin kirli amaçlarını bir teoriyle anlattı.
Ülkenin birinde tarım mühendisi bir kişi ülkenin başkentine gitmek üzere trene biner. Yanındaki koltuğa da yaşlı bir çiftçi oturur. Yolculuk boyunca çiftçi ayakları arasındaki çuvalı her çeyrek saatte bir çevirip içindekileri karıştırır ve sonra tekrar yerine yerleştirir. Bu durum karşısında merakını yenemeyen mühendis bir süre sonra çiftçiye yaptığı bu işin hikmetini sorar. Çiftçi tarlalardan fare ve sıçan yakalayıp bunları laboratuvar deneylerinde kullanılmak üzere başkentteki bir araştırma merkezine sattığını söyler. Çuvaldakiler de işte bu fare ve sıçanlardır. Peki der mühendis, çuvalı niye sürekli sallıyorsun? Bu soruya çiftçinin cevabı şöyle olur: Çuvaldaki fareleri ve sıçanları çeyrek saatten fazla sallayıp içindekileri birbirine karıştırmazsam hayvanlar rahatlayıp çuvalı kemirip delmeye başlarlar. Yaptığım bu işte farelerin ve sıçanların korkularını sürekli canlı tutup kendi aralarında gerginlik yaşamalarını sağlayarak dikkatlerini çuvala vermelerini engelliyorum. Böylece onları satacağım yere kadar rahatça götürüyorum. Bir çiftçinin pratik zekasının ürünü bu yöntem daha sonra bir teori haline getirilip siyasete de uyarlanmıştır.
Emperyalistler tarafından sömürülecek ülkeler ve toplumlar terör başta olmak üzere çeşitli yöntemlerle sürekli karıştırılıp birbirleriyle çatıştırılarak asıl amaçlarına odaklanmalarının önüne geçiliyor. Maalesef ülkemizde uzunca bir süre bu teorinin adeta tepe tepe uygulandığı yerlerden biri olmuştur. Kimi zaman Alevi Sünni denilerek, kimi zaman ilerici gerici denilerek, kimi zaman Kürt Türk denilerek toplum kesimlerimiz birbirine düşman edilmiştir. İlim ve irfan zaferleri olacak.
Birlik ve beraberlik mesajı veren Başkan Erdoğan, başaramayacaklar diye de ekledi.
Kazanan siyasetiyle, diplomasisiyle, ekonomisiyle, güvenliğiyle emperyalistler, kaybeden ise topyekün milletimiz ve ülkemiz olmuştur. Hamdolsun biz bu devri bitirdik. Her ne kadar birileri eski Türkiye özlemi kisvesi altında ülkemizi yeniden emperyalistlerin güdümüne sokmak istiyor olsa da Allah'ın izniyle başaramayacaklar.
Cumhurbaşkanımıza hitaplarından.